Asayiş'ten Engin Müdür'le Ali Komiser bu mekanda rehin tutuluyor. Operasyonu Rıza Soylu'nun ekibi yapacak. Bizim görevimiz de Engin Müdür'le Ali Komiser'i kurtarmak.
Anlaşıldı amirim.
Hedefimiz burada bir depo. Adamları uyandırmamak için araçları geride bırakacağız. Sessiz ve dikkatli ilerleyeceğiz çocuklar, tamam mı?
Çatılara dikkat edin. Her tarafta gözcüler var. Kandemir'in çevresi kalabalık, adamları çok. Her yerden çıkabilirler.
Hayalet şehir gibi burası.
Sakat olan da o zaten. Her köşe başında bir pusu bekliyor olabilir.
Çok dikkatli olalım hadi. Hadi başlıyoruz. Hadi göreyim sizi. Hadi.
Hazırlanın. Buradaki işimiz bitiyor. Emir geldi.
Ne emri?
Bu artistin infaz emri. Yolun sonu müdür bey. Allah taksiratını affetsin.
Bırak lan silahını, bırak. At silahını, at! Geç öyle, geç!
Var mı son bir isteğin?
Engin müdürü gördüm. Başında silahlı biri var.
Atış serbest, indir hemen.
Polis dur!
Bunları yukarı götür, imzalat, tamam?
Eda merhaba.
Merhaba Pınar abla, hoş geldin.
Babam buralarda mı?
Yok, operasyondalar.
Ne operasyonu, ne oldu?
Haberler iyi Pınar abla. Ali abileri bulduk. Onları kurtarmaya gittiler.
Ay Allah'ım hadi inşallah. Çok sevindim.
Geldim müdürüm.
İyi misin?
İyiyim baba, iyiyim. Nerede kaldınız be birader?
Geldik usta, geldik.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Tam zamanında geldiniz baba.
Ali nerede? Başka bir yerde mi?
Ali burada değil baba. Ayırdılar bizi. Onu başka yerde tutuyorlar.
Şunları da alın.